Vega Sirius Astroloji Okulu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım iki bin yirmi beş yılı balıklar için nasıl geçecek?
Merhabalar sevgili balıklar. iki bin yirmi dört sizler için zorlayıcı oldu, kabul edelim. Çünkü Satürn balık transiti, bir yandan da Jüpiter ikizler transiti, gerçekten oh.
Satürn balık.
Yani olmadı iki bin yirmi dört, evet farkındayız.
İçiniz daralmış olabilir.
iki bin yirmi dört olmadı. iki bin yirmi beşte umut var. Ama bu yıl biraz sağlığa dikkat etmek gerekiyor. Yani yılın başında özellikle bu Mars Aslan Retrosu balıklar için Plüto karşıtlığıyla beraber sağlık konularına biraz daha önem vermeniz gerektiğini gösteriyor. Ve bu ayın yedisine kadar sürecek olan bir dönem aslında, yedi Ocak'a kadar ve Mars Plüto karşıtlığı yaşayacaksınız. Ee, yani hani kalp konusunda, sinir sistemiyle alakalı, kas sistemiyle alakalı konularda birazcık daha böyle e, kendinize iyi bakmanız önemli olabilir.
Bu Mayıs ayında yeniden gündeme gelecek bir konu bu arada.
Evet. Ve Mayıs ayı da Mayıs ayında da hani hakikaten kazalar konusuna dikkat etmeniz gerekiyor.
İhmal etmeyin kendinizi. Ay evet ya.
Çünkü orada bir tek kare gerçekleşecek. Hakikaten böyle uçarı kaçarı araç kullanmak veya böyle hızlı olacağım diye böyle nasıl diyeyim ya da pratik olacağım diye bir şeyler yapmaya çalışırken kazalara e, dikkat etmeniz gerekiyor. Mayıs'ın ilk on günlük sürecinde bu aktif olacak bir etki.
Hı hı.
Ee, özellikle bir iki Mayıs'ta çok dikkatli olun. Şimdi burada e, tabii Mars'ın yedi Ocak sonrasında yirmi beş e, Şubat'a kadar bir Yengeç burcundaki retro transiti olacak. Bu da bekar olan e, balıklar için e, aşk hayatlarıyla alakalı bazı kalp kırıklıklarına sebebiyet verebilir.
Ve yükselen balıklar için.
Yükselen balıklar için de aynı şekilde. Bu süreçte şöyle bir etki var aslında. Evet, Satürn yüz yirmilikleri yaşanacak ama ilerleyen vadede yaşayacak, yaşanacak. Yani bu ne zaman derseniz yirmi beş Şubat sonrasında Mars ileri harekete geçtikten sonra yaşanacak etki ve bu retro sürecinde biraz böyle duygusal anlamda içe dönük bir süreç yaşayabilirsiniz.
Kendiniz için doğru duygusal seçimler yapamayabilirsiniz.
Ee, Evet, yani burada kendinizi duygusal anlamda ifade etmekten de kaçınıyor olabilirsiniz. Yanlış anlaşılmaktan korkabilirsiniz. Daha içe dönük bir enerji var aslında burada.
Ya da alıngan davranıp yan, alıngan hissedip, yani alınganlığınız sebebiyle, içe dönüklüğünüz sebebiyle yanlış davranabilirsiniz.
Hı hı. Evet. Çocuğu olan balıklar için bu süreç birazcık daha onların sağlığıyla ilgili süreçlerle ilgilenmeniz gerektiğini gösteriyor. Aynı zamanda borsaya yatırım yapan, şans oyunları ile ilgili bir ilgisi olan balıkların şu dönemde kayıplar yaşama ihtimali olası. Dolayısıyla bu dönemdeki mali durumunuza ve yatırımlarınıza biraz daha özen göstermeniz, dikkat etmeniz gerekebilir. Ki Mart ayında da Venüs Retrosu gerçekleşecek. Bu Venüs Retrosu da üç Mart itibariyle başlıyor ve on altı Nisan tarihine kadar da devam edecek ve Koç'ta başlayan bu süreç Balık burcunun yirmi beş derecesinde tamamlanacak.
E, dolayısıyla bu Venüs retrosuyla da mali kayıplar yaşanabilir. Yani Ocak, Şubat ve Mart ayları finansal konulara, yatırımlara, neye yatırım yaptığınız veya neye harcama yaptığınız konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Venüs retrosu e, hani Koç'ta gerçekleşeceği için bu sizin para evinizle alakalı. Yani burada aceleci davranmamanız gerekiyor sevgili balıklar. Yani Mart ayında böyle fırsat olarak görmüş olduğunuz şeyler sizin gereğinden fazla para harcamanıza sebebiyet verebilir. Veya bir şeyi satmak istiyorsanız ederinin altında satmanız gerekebilir. O yüzden aceleci olmamanız gerekiyor. Nisan ayı bu anlamda biraz daha olumlu etkiler barındırıyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Nisan ayının e, Balık burcundaki retro sürecinde, yani altı Nisan sonrasında biraz şöyle bir etki var. Yani yaptığınız işten siz de bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Belki dolandırılabilirsiniz.
Mali olarak.
Yani para alışverişleriyle alakalı bu Mart ayına biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Dolandırılma etkisi de var sizin açınızdan. İyi niyetli yaklaşımlara birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Mart-Nisan süreçlerinde. Daha sonraki süreçte tabii aynı zamanda Mart'ta bir e, Merkür Retro süreci de var. Şimdi Zeyno onu anlatacaktır.
Hmm.
Yani o dönemler gerçekten böyle dolandırılma ve verilen sözlerin tutulmaması gibi bir etkiyi de ortaya çıkartıyor.
Evet, yani özellikle on altı Mart otuz bir Mart, e, arasında Koç burcunda bir retro olacak. Bu da hani mali konularla ilgili hakikaten karar vermemeniz gereken bir süreç. Hani burada, e, bir şeylerin havada kalması, yanlış bir şeye yatırım yapmak, bu tarz konular gündeme gelebilir. Fakat böyle doğum haritasında çok destek alıyorsa, bu, e, Koç burcundan çok destek alıyorsa bazılarının da uzun zamandır beklediği paralar ellerine geçebilir.
Hı hı. O da olabilir.
Hani böyle bir süreci olabilir. Burada doğum haritanızın, e, yerleşimi, yani Aslan'da, yayda yerleşimleriniz varsa, birazcık destek alabiliyorsa mesela harita, bunlar da olabilir ama gene de genel anlamda söylememiz gerekirse yatırım yapmak için çok uygun zamanlar değil bu süreçler.
Hı hı.
Burada mali anlamda dikkat edin.
Hı hı.
on altı Mart otuz bir Mart arasında. otuz bir Mart'tan sekiz Nisan'a kadar da balıkta seyredecek retrosu. E bu da sizin birinci evinizde. Kendinizi ifade etmek, e, belki orada doğru düşünmek, olayları doğru algılamak, doğru muhakemelerde bulunmak konusunda birazcık zorlanabilirsiniz. O yüzden bu süreçte kendinize çok güvenmeyin aslında. Doğru düşündüğünüze, doğru inandığınıza, olayları doğru bakış açısından değerlendirdiğinize, işte insanları belki çok iyi tanıdığınızı düşünebilirsiniz ama yanılabilirsiniz bu süreçte. E, o yüzden de E, bu otuz bir Mart'ta sekiz Nisan arasında da balıkta seyredip, e, bu etkileri size yaşattıktan sonra yirmi beş derecede balıkta ileri geçecek sekiz Nisan'dan sonra. Burada mesela mali anlamda sekiz Nisan'dan sonra daha böyle önünüzü görebileceğiniz süreçler olacak. O yüzden böyle on altı Mart otuz bir Mart arasındaki konuları biraz sekiz Nisan'dan sonraya erteleyin ki, e, olayları daha net bir şekilde maddi açıdan ele alabilirsiniz. Sonra on dokuz Temmuz'la on iki Ağustos arasında Aslan Burcu'nda olacak. Bu da sizin, e, altıncı eviniz, sağlıkla ilgili göz ardı ettiğiniz konular varsa onları gündeme getirecektir. Bir iş arkadaşınızla alakalı bir yanlış anlaşılma, bir anlaşılama, anlaşamama durumu burada söz konusu olabilir. Hmm, eski bir iş arkadaşınızın belki yeniden aranıza katılma süreci olabilir. Ama genel olarak iş hayatıyla alakalı gecikmeler, e, ertelenmeler, bunlar gündeme gelebilir ama siz sağlığınızı ertelemeyin. Burada sağlığınızda ertelediğiniz ne varsa karşınıza çıkacaktır. Evcil hayvanlarla ilgili süreçler biraz böyle sürüncemede kalabilir. Yanınıza bir yardımcı gelecektir, gelme süresi uzayabilir gibi etkileri burada mesela görebilirsiniz.
Hı hı.
Sonra üçüncü retrosunu on Kasım'da başlayacak. Yay burcunda başlayacak ve, e, otuz Kasım'da Akrep burcunda bitirecek. Şimdi özellikle on Kasım'la yirmi Kasım arasında Yay'da, yani onuncu evinizde bir Merkür Retrosu olacak ki bu da tamamen kariyer hayatınızla ilgili konularda size çok olumlu destek vermeyen bir açı. O yüzden demek ki, e, bu süreçte, e, iş hayatınızla ilgili karar vermeyin. on Kasım yirmi Kasım arasında işle ilgili yeni bir sözleşmeye, anlaşmaya girmeyin ve beklediğiniz bir haber, e, bir şey varsa burada bazı gecikmeler ve süreçler istediğiniz gibi yürümeyebilir. yirmi Kasım ile otuz Kasım arasında ise Merkür Retro Akrep Burcu'nda olacak. Bu da sizin dokuzuncu eviniz. Yani, e, bu da aslında burcunuza olumlu bir etki yapıyor. O yüzden, e, burada on Kasım yirmi Kasım'dan daha olumlu bir süreç en azından retro bile olsa yirmi ile otuz Kasım arası. Burada biraz böyle eğitimlerinizle ilgili, yurt dışı ile alakalı konular, hukuki konular. Burada gecikmelerle beraber hani olumsuz etkiler var, gecikmeler var ama sanki bu gecikmeler sizin biraz hayrınıza da olacakmış gibi bir, e, durum da var. Gene de hukuki konularda, yurt dışı ile ilgili konularda, akrabalarınızla ilgili konularda İşte burada beklediğiniz, e, bazı şeyler gecikebilir, yapacağınız anlaşmalar uzayabilir gibi bir sürece de dikkat etmeniz gerekiyor. İşle alakalı konularda, e, özellikle biraz daha Aralık ayının ortalarını beklemenizde, yani Merkür'ün ileri pozisyonda Yay burcuna geçmesini beklemenizde olayları daha net algılayabilmeniz, görebilmeniz, şartları daha net görebilmeniz açısından beklemenizde fayda var.
Evet, aslında e, Satürn'ün Koç burcuna geçmesi de sizi mali anlamda dikkat etmeniz gereken süreçleri işaret ediyor sevgili balıklar. Bu arada yönetici gezegen, gezegenlerinizden Neptün de bu yıl burç değiştirecek kısa sürede olsa, yani otuz bir Mart'ta başlayan bir Neptün Koç transiti var mesela. Bu mali anlamda aslında Satürn yirmi altı Mayıs'ta buraya gelene kadar kendi hayallerinizi gerçekleştirebilmek, belki de bu anlamda bir harekete geçmek, yani risk almak sizin için de çok kolay değil sevgili balıklar. Çünkü tek bir konuya odaklanmak sizin için çok kolay olmayabilir. Dolayısıyla otuz bir Mart'tan yirmi altı Mayıs Satürn Koç transitine kadar biraz daha mali konularda ilk defa risk alacağınız konular gündeme gelebilir ama burada da e, hani dolandırılmak gibi etkilere dikkat etmeniz gerekiyor. Yani parayı nereye yatıracağınız konusu veya nereye harcayacağınız konusu bu süreçte önemli. Satürn yirmi altı Mayıs itibariyle Koç burcuna geçecek ve iki Eylül'e kadar da e, Koç burcundaki hareketini sürdürecek. Daha sonrasında Balık burcunda e, tekrar retro hareketine devam edecek görünüyor. Bu süreç aslında iki Eylül'den sonra on beş Şubat iki bin yirmi altı tarihine kadar yine Balık Satürn transiti, yani Satürn Balık transiti olacak ama bu süreçte mali konular sizin için çok önemli. Çünkü Satürn ikinci evinize giriyor artık ve bundan sonraki süreçte de yani belki iki bin yirmi beşte ne yaşıyorsunuz buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela e, bu Venüs retrolarının ve Mars, pardon Venüs ve Merkür retrolarının olduğu Mart ayı sizin için çok önemli bir gösterge. Çünkü şöyle bir etki var. Bu retrolar sonrasında da Satürn buraya gelecek ve Neptün buraya gelecek, para evinize gelecek ve bu süreçte sizin için mali konularla ilgili artık ciddi olmanız veya sorumluluk almanız gereken bazı e, süreçler yaşatabilir. Belki bazı balıklar yeni çalışmaya başlayacak bu süreçte. Belki de ilk defa para kazanmaya başlayacaklar veya yeni bir konudan paraya kazan, para kazanmak gibi bir döngüye girebilirler. Çünkü Satürn Koç transiti tabii ki birazcık kısıtlı bir enerji veriyor. Yani mali konularla ilgili ikinci evden geçerken çok olumlu diyemem aslında. Ama kariyer evinize olumlu etki edeceği için bu süreçte başladığınız işler uzun vadeli olarak güzel etkiler çıkartabilir.
Aynen.
Yani bir yatırım süreci, bir başlangıç süreci olarak düşünebilirsiniz. Fakat yine de Satürn bu hatta geçerken doğum haritası danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. Yani natal haritanızda para evinizi nasıl etkiliyor bu Satürn Koç transiti? Tabii ki hani yükselen balık olarak baktığımızda ikinci evi etkileyen bir pozisyon ama hani bir iş kuracaksanız, bir iş yapacaksanız iki bin yirmi beş için mutlaka bir doğum haritası danışmanlığı alın sevgili balıklar.
Paranızı yönetmeye doğru e, yönlendirmeniz gerekiyor, yapmanız gerekiyor.
Evet, yani bu anlamda bu anlamda doğru kararlar verebilmek adına e, bir tavsiye almanız önemli olabilir.
Ee, daha sonrasında hani pişman olacağınız şeyler olabilir. Çünkü Satürn pek hani para, ev, para evinde iyi çalışmaz aslında.
Evet.
Belki de böyle aileye ihtiyaç duyacağınız bir süreç yaşanabilir. Çünkü Satürn ikinci evdeyken aileden destek almak gibi bir süreci e, işaret ediyor aslında.
Hı hı.
Bu da e, Jüpiter Yengeç transitiyle beraber aslında yaz döneminde hani hem çocuklara para harcama konusunda çok böyle yani yüksek meblağlı harcamalar yapabilirsiniz veya onların mali anlamda size ihtiyacı olabilir. Yani onlara bir şekilde e, para harcamanız konular gerçekleşebilir. <laughs> Pardon. E, burada hani onların eğitim hayatı veya sağlığıyla ilgili konular da gündemde olabilir tabii ki. E, dolayısıyla bu finansal konulara birazcık dikkat etmeniz gerekiyor sevgili balıklar. Jüpiter ikizlerden sen bahsetmiş miydin?
E, yok, daha bahsetmedim. Bu Jüpiter İkizler transiti yılın ilk yarısında gene dördüncü evinizde seyredecek ya, bu da aslında hani, e, zaten sizin hani bu bir yıllık süreçte de ev konuları, aile konuları, e, aile yaşantınızdaki bir takım düzen süreçleri hani tam oturmamış olabilir, bir takım sıkıntılar yaşanmış olabilir. Aslında Jüpiter'in, e, Haziran ayından itibaren Yengeç Burcu'na geçmesi ve bir yıl boyunca burada kalacak olması gerçekten sizlere aşk getirecek. Yani balıklara aşk var.
Bekar olanlara aşk var.
Bekar balıklara aşk var.
Emeklilik bekleyenlere emeklilik var.
Evet, yani, e, çocuklarıyla alakalı pek çok balık hani güzel şeyler yaşayacak ve çocuk sahibi olmak isteyen balıklar varsa bu yıl yükselen balık ve balık burçları çocuk sahibi olabilirler.
Hı hı.
Kendilerine yeni bir hobi edinebilirler. E, yeni keyif alacakları alanlar keşfedebilirler kendiyle alakalı ve gerçekten flörtlerin onların hayatına gireceği de bir yıl olacak, bir yıl itibariyle.
Duygusal anlamda aslında bu Jüpiter Yengeç e, transiti size çok iyi hissedecek. Çünkü e, Satürn Balık transiti boyunca kendinizi tam anlamıyla ifade edemediniz. Böyle çok sınırladığınız bir etki vardı ve Jüpiter Yengeç süreci tam olarak sizin o duygu dünyanızı yansıtabileceğiniz ve sanatsal ruhunuzu da ortaya koyabileceğiniz bir etki ortaya çıkartacak.
Evet, evet, o yanlarınızı ortaya çıkartacak. Ee, on Haziran'da zaten Yengeç Burcu'na geçiyor ve bir yıl boyunca orada on iki Kasım tarihinde bir Yengeç Burcu'nda retrosu olacak. Ve yılı aslında on iki Kasım'dan itibaren retro olarak devam ettiriyor kendisi. E, demek ki on Haziran'la on iki Kasım arasında dolu dizgin bir süreç var. on iki Kasım'dan itibaren biraz etkilerin yavaşladığı bir süreç olabilir iki bin yirmi altıya kadar ama e, yine de, e, bence pek çok alanda keyifli de hissedeceğiniz bir süreç.
Hı hı. Orası yine çok keyifli çünkü Satürn, Jüpiter ve Güneş Akrep hattında yüz yirmilikler oluşacak. Grand Trineler mesela Kasım ayında.
Hı hı.
Ee, orada da hani çocukların eğitimi, kendi hayatınızla ilgili özgürlükler, aslında pek çok şeyi düzene koyduğunuz bir süreçte yaşanacak yıl sonunda.
Evet, zaten Jüpiter-Satürn kareleri hep düzensizlikle alakalı.
Hı hı.
Hangi evlerde bu bu etkiyi alıyorsanız orada bir düzen oturmuyor. Taşlar yerine oturmuyor, şartlar yerine oturmuyor.
Evet.
Şimdi böyle şartların daha düzen, düzeldiği bir süreç olacak. Düzen e, önemli.
Hı hı.
Tutulmalara gelecek olursak hani on dört Mart'ta oluşacak olan tutulma, ay tutulması zaten Balık Başak aksında oluyor.
Evet.
Bu da sizi çok etkileyen bir tutulma aslında.
Yani şöyle bir etki var. Aslında bu e, Başak'taki ay tutulmasını eş ve ortaklıklar evinden alacaksınız ve bu süreçte e, Merkür Retrosu, Venüs Retrosu tam böyle mali evinize denk geliyor.
Hı hı.
Belki burada eşinizin sağlığıyla ilgili harcamalar yapmanız gerekebilir. Belki onun fiziksel koşulları veya hani sağlık durumu çalışmasına engel olabilir. Yani burada finansal anlamda eşinizle ilgili harcama yapmanız gereken konular olacak diyebilirim aslında Mart ayında. Bu durum da sizi mali anlamda birazcık sekteye uğratabilir. Dolayısıyla biraz dikkatli olunması gereken bir süreç. Aynı zamanda da ortaklarınız varsa onlarla ilgili süreçte de bazı nasıl diyeyim gecikmeler, işbirliği yaptığınız insanlarla ilgili gecikmeler veya burada bazı anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Hukuki anlamdaki süreçler biraz daha gündemde olacak. E, tam güneşinizin karşısında e, gerçekleşecek tutulma aslında bu e, birazcık daha nasıl diyeyim hani şu e, Mart ayının hani biri ile on ikisi arasında doğanlar için birazcık daha etkili olacak bir tutulma diyebilirim. Ve burada da Satürn Güneş kavuşumu olduğu için yani hayattan çok sıkılmış olabilirsiniz bu tutulmada. Ee, ve tam olarak on dört Mart doğumları aslında birazcık daha e, sorumluluk anlamda, anlamında sıkılmış olabilirsiniz.
Sorumluluktan sıkılmış olabilirsiniz.
Ve burada e, hani kendinizi özgürleşmek için yeni alanlar üretmek isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu bir hani sosyal çevre olabilir, bu belki kardeşlerinizden alacağınız bir destek olabilir, belki kısa yolculuklar olabilir. Böyle kendinizi birazcık daha rahatlatabilirsiniz ama mali konulara dikkat etmek gerekiyor. Yani burada iş ortaklıkları ile ilgili konu birazcık daha tatsız e, olaylara sebebiyet verebilir. Yani hızlı bir şekilde birileri girecek hayatınıza burada. Belki sizinle bir ortaklık yapmak isteyecek, beraber bir iş yapmak isteyecek ama siz yirmi dokuz Mart'ta gerçekleşecek o koç tutulmasıyla beraber neye yatırım yaptığınızı ve belki de bu konuda kandırıldığınızı gözlemleyebilirsiniz. Çünkü ikinci güneş tutulmasında, yani koçtaki güneş tutulması tam para evinizde gerçekleşiyor. Ve gelecek olan fırsat sanki çok iyiymiş ve çok hızlı bir şekilde böyle nakit kazançlara dönebilecekmiş gibi bir etkiye sahip. Fakat tam bu sırada da Ee, Venüs-Merkür Retrosu Balık burcunda olacak. Dolayısıyla bazı gerçekleri de görmek belki de e, burada sizin için zor olabilir. Tabii ki ilerleyen süreçlerde iyi fırsatlar da oluşturabilir Satürn e, Mars yüz yirmili ile birlikte ama yine de böyle bir durup Nisan ayını beklemek gerekiyor sanki sevgili balıklar.
Evet. Sonra Eylül ayında tutulmalar olacak. yedi Eylül'de bir, e, tam ay tutulması yaşanacak ve bu sizin gene birinci evinizde yaşanacak bir, e, tutulma. Bu yine çocuklar ve flörtler evine çok destek, tam destek veren bir tutulma. Burada gerçekten hani aşklar gündeme gelir, çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler, çocuk sahibi olmak istiyorsanız güzel süreçler yaşanır. Ee, bunları deneyimlersiniz. Sanatsal yönünüzün arttığını keşfedersiniz. Keyifli, kendi, e, lüksünüze, keyfinize uyabilecek, hobilerinize hitap edecek konular gündeme gelebilir. Ama hani, e, tabii ki baktığımızda bu tutulma esnasında hani Uranüs zaten genel anlamda bir dördüncü evinize giriyor ya, aile konularıyla alakalı, e, hani burada bazı balıklar mesela ev değiştirebilirler. Yaşadıkları haneyi değiştirebilirler ama aile evine Uranüs'ün girmesi aile hayatı içerisinde bir takım depremlerin de oluşturabileceğini söylüyor. Çünkü Balık burcuna karedir İkizler burcundaki Uranüs ve burada hani aile bireyleriyle alakalı sağlık sorunları, aile büyükleriyle alakalı problemler de genel anlamda zaten yılın ikinci yarısından itibaren çok gündeme gelebilecek konular. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Ee, burada gene iş ortaklıklarıyla alakalı bazı konular gene gündemde olabilir. Ee, evle alakalı burada bir sözleşme yapmak isterseniz orada biraz böyle Merkür-Uranüs karesi uzakta olsa orada bir kare var. Anlaşmalar için, evle ilgili anlaşmalar için çok uygun bir zaman değil aslında. Merkür'ün biraz orada en azından bir ay uzaklaşmasını bekleyebilirsiniz bunun için. Ekim ayları bunun için daha uygun olacaktır. Gene bu tutulma esnasında Venüs'ün pozisyonundan dolayı hani kendinizi iyileştirmek, sağlığınızı, dış görünüşünüzü güzelleştirmek, spora ve diyete başlamak, beslenme şeklinizi, giyiminizi düzeltmek, belki değiştirmek istiyorsanız bunlarla ilgili de bir takım girişimler yapabileceğiniz bir ay aslında e, diyebiliriz. Evlilik hayatınızla alakalı bazı konuları da gündeme getirebilir. E, böyle bir süreç aslında. Genel anlamıyla olumsuz bir süreç değil ama en iyi etkiyi çocuklar ve flörtlerden aldığınız bir etki. Aslında Eylül tutulması, yedi Eylül tutulması. Sonrasında bir yirmi bir Eylül'de yine bir tutulma var. Parçalı bir güneş tutulması var.
Bu da sizin tamamen evlilik evinizde oluyor. Yani burada Satürn karşıtı olduğu için ortaklık ve eşinizle alakalı bazı konularda hani gerginlikler, kısıtlanmalar, belki de hani eşinizin aile büyükleriyle ilgili sorunlar da burada çıkabilir.
Yol ayrılıkları olabilir burada.
Sizin ailenizle alakalı da böyle hani bir takım sıkıntılar evliliğe yansıyabilir. E burada bazı balıklar boşanma kararı da alabilirler.
Hı hı.
E, artık hani olmadığını, yapamadıklarını düşünerek bunu da hani e, bu, bu konular da aslında gündeme gelebilir ki zaten hani genel olarak Eylül ayındaki tutulmalar evliliklerini de etkileyen bazı konuları içeriyor aslında diyebiliriz. Burada ortaklığı da bitirme kararı alabilirler. Bir ortaklığı bitirme kararı.
Bazıları evlenme kararı da alabilir aslında bu tutulma sonrasında altı aylık süreçte. Yani garip bir dönem gerçekten.
Alır ama, alır ama o evlilik onu biraz zorlayabilir.
Evet.
Satürn karşıtlığı olduğu için.
İşte hemen almasın.
Evet, hemen bu kararı almayın.
<laughs> Yani Ocak sonrası alın karar.
Zaten yirmi, ya zaten yirmi bir Eylül'de hani Venüs-Uranüs karesi olduğu için yediden gelen hani ani bir şekilde bir evliliğin bitme kararı veya hani bir ortaklığın sonlanma kararı da bu olabilir balıklar için.
Hı hı.
Ama siz gene de ihtiyatlı davranmaya bence özen gösterin. E, çünkü Uranüs çok ani etkiler verebilen bir gezegen ve siz gerçekten hani e, bu dönemde birazcık içgüdüsel davranmaya da müsait olacağınız bazı etkiler alıyorsunuz. E, zaten balık sezgiseldir.
Hı hı.
E, biraz daha böyle mantık yönünüzü, ihtiyatlı yönünüzü, zamana sürece yayan yönünüzü konuşturmanız iki bin yirmi beş yılında size daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Burada e, şöyle bir etki var. on dokuz Mart sonrası doğumlar için eşlerinin sağlığıyla ilgili süreçler biraz daha gündemde olabilir. Onların sağlıkları ile ilgili konularla daha fazla ilgilenmeleri gerekebilir.
Evet.
Yani burada evet koruyucu etkiler de var, yok değil ama yine de hani böyle acil müdahale edilmesi gereken konular da e, gerçekleşebilir. O yüzden o tarihte doğanlar biraz daha dikkatli olmalı eşten yana. Eşlerinin çünkü sağlığıyla ilgili süreçler gündemde.
Doğru. Aynen öyle olur. Bunlara dikkat edilmesi gerekir. Belki de eşinin bir ameliyata alınması gerekebilir.
Evet.
Ama bunlar yine şifayı da getirir.
Hı hı.
Çünkü Plüto'ya da yüz yirmi oradaki Merkür tutulmanın yöneticisi.
Evet.
Bu tarz etkiler balıklar için mevcut. Ama yine de bence ikizlerden çıkan Jüpiter'in, yengeçe giren Jüpiter'in onları desteklemesi onları genel olarak çok iyicil etkileyecektir ve ne olursa olsun Satürn'ün ikinci eve girse bile hani ikinci evlerinde belki para kazançlarıyla ilgili bir takım kısıtlamalar veya daha çok sorumluluk alarak para kazanma yöntemleri geliştirmeleri gerekse de kendilerini kısıtlanmış hissetmeyecekler ve melankolik hissetmeyecekler bu kadar çok.
Kesinlikle. Yolları açılacak. Hı hı. Yani bu para evinden geçen Satürn'le alakalı balıkların arkadaşlarıyla iş yapmaması <laughs> gerekiyor.
Evet, bu süreçte öyle. Sosyal çevredeki insanlara, arkadaşlarına çok Hani işbirlikleri ve kulak asmamaları gereken de bir süreç aslında.
Evet, profesyonel davranmaları gereken bir süreçteler.
Evet. Evet sevgili balıklar, iki bin yirmi beşte çok güzel anılarınızın birikeceği, hayallerinizin gerçek olacağı bir yıl olmasını dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sevgili balıklar, mutlu yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.